Burada adamların sniper'da mıyız? Keleşte miyiz? Keleşteyiz. Bu oyunda sapan var diye hatırlıyorum. Bakacağım şimdi. Yerdeki adama bomba atarla bomba attım. Bu zırhlı adam. Bunun tüpüne sıkınca patlıyor diyecektim ki fazla yakınmışım, ben de etkilendim. Bir de adama da vursam bir iki tane. Ben bu oyunda en iyisi dürbünü açmayayım. Biraz mermi alayım da yeter bana. Abi ben halen buradayım. Yaşıyor mu lan Samet? Teşekkür ederim haber verdiğin için. Gece görüş dürbünü var mı? İnan olsa da <laughs> kullanmam ben.
All right, that did it.
O yetti ona bir saniye. Tamam, bir kamyonda 3.
Okay.
buzcu var.
Third jammer's on the truck.
Güneyde.
South.
Güneyinde şey var. Acele edersen pusu kurmak için yeterli vaktin var.
It's on the road south of you. You might have time to set up an ambush if you hurry.
Şurada hareket eden jammer varmış. Sinyali alabiliyormuş. Şimdi tabii ben ona gitmeyeceğim. Biraz oradan biraz buradan görev derken demek istediğim buydu. Şunu işaretlemeyi kaldıralım bakalım gözüküyor mu elmas olanlar. Başka elmas olan bilmiyor muyuz biz? Gözüküyordur herhalde, dur bakayım. Gece görüşü bana mağazadayken hatırlatman lazım. Ölüp bir yere ışınlandığımda falan mağaza görürsen o zaman hatırlat. Genelde şey var ama ya. Nişancı dürbünleri var. Gece görüş dürbünü daha görmediğimi hatırlamıyorum. Şöyle bir şey daha var. Far Cry'da oyunlarda ikinci dönem var. Bunda kaç dönem var bilmiyorum ama mesela Far Cry 4'te adayı açtıktan sonra ikinci dönem oluyor. Yeni silahlar, <laughs> yeni arkadaşlar.
Okuyalım bakalım. Bu mesajı ne yapıp edip bir şekilde ulaştırmam gerekiyor. Bu bana elinin bir emri. Tarikat civarındaki her türlü iletişimi kontrol ediyor. Köprülerden bahsetmiyorum bile zaten. Tek umudumuz onlar henüz havanın da kontrolünü sağlamamışken uçup gitmek. Yanımda gerekli tesisatlar var. Bugün karanlık çökünce ayrılmayı planlıyorum. Bana şans dile Kyle. İşaretleyelim. Yüksekten aşağı uçma zamanı gelmiş ama uçamamış herhalde arkadaş. Şimdi biz nereden tırmanacağız? Dağın bu tarafında değil, şöyle bir yürümeye başlayalım. Lan üstüme püskürüyor. Ben de diyorum ne yapıyor bu? Zengin olup kendine zırh almayan da ne bileyim, sağ şeye baktım da zırhım yok şu an. Oğlum ters tarafa koşuyormuşum. Koş. E şimdi? Şurada şunu gördüm ama bakayım. Şimdi bunlar mesela ek görev. Yapmak zorunda değilsin. Ama şöyle bir şey var. Ne deniyor buna? Depo mu desem ne desem? Adam elinde kalan şeyleri oraya yerleştiriyor. Adını unuttum ya. Acil durumda kullanmak için yapılan şeye ne deniyordu? Karşıya sallamam gerek. Tutunamadık tepeye. Tutunsan şaşardım zaten. Ha, erzak erzak. Bir nevi erzak yapmışlar gibi düşün. Gidip onları topluyorsun. Ben yolu bulamayacağım gibi ama. <laughs> Wolverine derisi. <laughs> Ulan Logan. Buralara kadar düştün mü? Şuradan yol var mıdır ya? Ben kayboldum.
Ben en iyisi yan görevleri yapmayayım Doğukan. Aa, Doğukan ekibe katıldı. Teşekkür ederim. Hediye attığın gözükmüyor. Ekibe nasıl katıldın lan? Evet arkadaşlar, Doğukan bize veda ediyor. Az önceki oynayıştan sonra. Harbi bugün oynayamıyorum ya. Yalan yok. Sana yalan borcum mu var? Bugün oynayamıyorum. Bu da bizi öldürmeye mi çalışıyor? Ne yapıyor? Zehirledi. Gelmemiş demek ki. Neye gelmemiş acaba? Ha, hediye mi? Olabilir. Ekibe katıldı mesajı yazıyor ama şey yok. Beni sev kısmı ya da yukarıda gözükmüyor. Ya da hesabın gizli diye. Lan dur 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 dur. Oy oy. Ben bu bölümü paylaşmasam mı acaba ya? Bu bölümden sonra herhalde beni izleyenler de bırakır. Bir de aşağı düşeyim. Dur, daha düşemedim. Bismillah, hadi aşağı. Bundan sonra aşağı düşmek isteyeceğim. Biz ileri gittiğimizde yol bulamamıştık. Herhalde buranın yolu karşıdan diyeceğim. Burada Wolverine saldırıyordu. Geri dön.
Koş bakayım. Burada yama yol var. Bu böyle bayağı sıkar izleyenleri. Merak etme, zaten iki kişi falan izliyor. O yüzden paylaşacağım. Hani iki kişi de... Ne oluyor lan? Şu an rekor izlenen 2 dakika. Rekor. Biri herhalde merak edip 2 dakika izlemiş. Onun dışında bölümler 30 saniye falan izleniyor. Büyük ihtimal bu kısmı görmeyecekler Doğukan. Bir bölümün başına bu gelirse zaten adam sinir krizi geçirip izler herhalde. Oğlum bir geçemedi ne zaman geçecek deyip izler herhalde. Şimdi bu yukarı çıkmak için mi, aşağı inmek için mi?